Arkadaşlar, Karit az önce bahçeden geldi ve o kadar pislenmiş ki şu pisliğe bakın. Hemen banyoya gidiyoruz şimdi. Karit'i banyonun içine koyalım. Ee, ve hadi bakalım banyo zamanı Karit Bey. Karit Bey. Hmm, Hemen yıkamaya başladım. Karit Bey.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Я
İyi arkadaşlar, ben banyo oldum. Bana saatler olsun diye sizi duyamıyorum. Yeah, o dediniz, tamam. Ben kurulanıyorum. Ve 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 Yedim. Eski hali buydu. Yeni hali ise bu şekilde. Tertemiz ve kurulu.